Gaziantep Şehitkamil Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından açılan Eydibaba Mahallesi'nde okuma salonu yapımı işine ait ihaleye hepiniz hoş geldiniz. İhaleye EKAP üzerinden 31 istekli doküman indirmiş, 18 istekli teklif vermiştir. İstekliler: Elitaşlar Tekstil Taşımacılık Hayvancılık Petrol Ürünleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 2 numaralı istekli Nuri Boybey, 3 numaralı istekli Abdurrahim Koçbay, 4 numaralı istekli Feridun Çağlayan İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 5 numaralı istekli Çağdaş İnşaat Taahhüt Gıda Petrol Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 6 numaralı istekli OSC İnşaat Doğru İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. 2, 4, 6, 7. oluyor değil mi? 7. istekli Elit Isı Sistemleri ve İlkcan Yapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. 8 numaralı istekli YTM Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Faruk Yalçın Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Diğer istekli MHA Nova İnşaat AŞ. Diğer istekli Abdullah Üçeş, Sercan Kurumsal Yapı İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi İş Ortaklığı. Bağcı Yol Yapı İnşaat Taahhüt Proje Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, GBB Tarım Altyapı Peyzaj Hizmetleri AŞ, Mehmet Altun Alt Global İnşaat, Kayadar Proje Yapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Ahmet Yıldız İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, ESK Mimarlık Sanayi Ticaret Limited Şirketi, Erhan Sarıgül, Harun Türkaslan. 1 numaralı istekli Elitaşlar Tekstil Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin vermiş olduğu teklif 32 milyon 870 bin Türk Lirası. 32 milyon 870 bin Türk Lirası. Vergi ve SGK borcu kontrol edilmekte, geçici teminatı uygun olarak görülmektedir. 2 numaralı istekli Nuri Boybey. Vermiş olduğu teklif 34 milyon 200 bin Türk Lirası. 34 milyon 200 bin Türk Lirası. Vergi ve SGK borcu kontrol edilmekte, geçici teminatı uygun olarak görülmektedir.
3 numaralı istekli Abdurrahim Koçbay vermiş olduğu teklif 41 milyon 456 bin 789 Türk Lirası. 41 milyon 456 bin 789 Türk Lirası. 4 numaralı istekli Feridun Çağlayan Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi vermiş olduğu teklif 36 milyon 522 bin Türk Lirası. 36 milyon 522 bin Türk Lirası. 5 numaralı istekli Çağdaş İnşaat Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi vermiş olduğu teklif 35 milyon 690 bin Türk Lirası. 35 milyon 690 bin Türk Lirası. Vergi ve SGK borcu kontrol edilmekte, geçici teminatı uygun olarak görülmektedir. 6 numaralı istekli GSC İnşaat Doğru İnşaat İş Ortaklığı vermiş olduğu teklif 41 milyon 414 bin Türk Lirası. 41 milyon 414 bin Türk Lirası. Vergi ve SGK borcu kontrol edilmekte, geçici teminatı uygun olarak görülmektedir. 7 numaralı istekli Elit Isı Sistemleri İlkcan Yapı Mühendislik vermiş olduğu teklif 39 milyon 667 bin Türk Lirası. 39 milyon 667 bin Türk Lirası. Vergi ve SGK borcu kontrol edilmekte, geçici teminatı uygun olarak görülmektedir. 8 numaralı istekli YTM Mühendislik Faruk Yalçın Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi İş Ortaklığı vermiş olduğu teklif 36 milyon 690 bin Türk Lirası. 36 milyon 690 bin Türk Lirası. Vergi ve SGK borcu kontrol edilmekte, geçici teminatı uygun olarak görülmektedir. 9 numaralı istekli MHA Nova İnşaat AŞ vermiş olduğu teklif 33 milyon 870 bin Türk Lirası. 33 milyon 870 bin Türk Lirası. Vergi ve SGK borcu kontrol edilmekte, geçici teminatı uygun olarak görülmektedir. 10 numaralı istekli Abdullah Üçeş Sercan Kurumsal Sanayi ve Ticaret AŞ vermiş olduğu teklif 38 milyon 440 bin Türk Lirası. 38 milyon 440 bin Türk Lirası. Vergi ve SGK borcu kontrol edilmekte, geçici teminatı uygun olarak görülmektedir. 11 numaralı istekli Bağcı Yol Yapı İnşaat vermiş olduğu teklif 38 milyon 860 bin Türk Lirası. 38 milyon 860 bin Türk Lirası. Vergi ve SGK borcu kontrol edilmekte, geçici teminatı uygun olarak görülmektedir. 12 numaralı istekli GBB Tarım AŞ vermiş olduğu teklif 38 milyon 750 bin Türk Lirası. 38 milyon 750 bin Türk Lirası. Vergi ve SGK borcu kontrol edilmekte, geçici teminatı uygun olarak görülmektedir.
13 numaralı istekli Mehmet Altun, Alt Global İnşaat, vermiş olduğu teklif 30 milyon 245 bin 750 Türk Lirası. 30 milyon 245 bin 750 Türk Lirası. Vergi ve SGK borcu kontrol edilmekte, geçici teminatı uygun olarak görülmektedir. 14 numaralı istekli Kayadar Proje Yapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi vermiş olduğu teklif 38 milyon 763 bin Türk Lirası. 38 milyon 763 bin Türk Lirası. Vergi ve SGK borcu kontrol edilmekte, geçici teminatı uygun olarak görülmektedir. 15 numaralı istekli Ahmet Yıldız İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi vermiş olduğu teklif 44 milyon 650 bin Türk Lirası. 44 milyon 650 bin Türk Lirası. Vergi ve SGK borcu kontrol edilmekte, geçici teminatı uygun olarak görünmektedir. 16 numaralı istekli ESK Mimarlık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi vermiş olduğu teklif 26 milyon 927 bin Türk Lirası. 26 milyon 927 bin Türk Lirası. Vergi ve SGK borcu kontrol edilmekte, geçici teminatı uygun olarak görünmektedir. 17 numaralı istekli Erhan Sarıgül vermiş olduğu teklif 35 milyon 484 bin 848 Türk Lirası. 35 milyon 484 bin 848 Türk Lirası. Vergi ve SGK borcu kontrol edilmekte, geçici teminatı uygun olarak görülmektedir. 18 numaralı istekli Harun Türkaslan vermiş olduğu teklif 35 milyon 449 bin Türk Lirası. 35 milyon 449 bin Türk Lirası. Vergi ve SGK borcu kontrol edilmekte, geçici teminatı uygun olarak görülmektedir. Bu işe ait yaklaşık maliyetimiz 47 milyon 387 bin 758 Türk Lirası 25 kuruş. Bu işe ait yaklaşık maliyetimiz 47 milyon 387 bin 758 Türk Lirası 25 kuruş. Katılımcıların evraklarının kontrolü sağlandıktan sonra tebligatlar EKAP üzerinden tarafınıza iletecektir. Teşekkür ederiz.